O balıkları koymuşsunuz tavaya, hamsileri. Güzel kızarıyor onlar.
Evet. Evet.
Gülşah Hanım güzel kızarıyor hamsiler.
Çok. Aynen. Gülşen'im yapar da güzel olmaz mı Orkuncuğum?
Mis gibi görünüyor.
Yes.
Made in Gülşen Yıldız.
Yanına da turp salatası, roka ve kıvırcık salata yapacağım. Turp salatası, roka, soğan salatası. Ondan sonra yanına artık başka bir şey daha ister de.
Wow, hamsiler çok güzel görünüyor. Çok güzel pişmişler hepsi hamsiler. Birazdan yiyeceğiz hamsileri annemle ben. Şimdiden afiyet olsun bize. Annemin yaptığı hamsilerden yiyeceğim şimdi ben. Tadı çok güzel. Çok lezzetli görünüyorlar. Şimdi onlardan yiyeceğim. Çok güzel olmuş, çok lezzetli. Ellerine sağlık anacığım. O güzel ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederim anacığım.